O zaman bir tane daha var. Bugünlerde mesela Hollywood'da çok konuşulan ya da işte dünyada çok konuşulan böyle benzer bir mevzu.
Johnny Depp mi?
Johnny Depp. Amber Heard'le Johnny Depp.
Sıçarım böyle işin içine demiş kadın.
O da çok acayip değil mi?
Son olayı
Yani
Evet.
bilmiyorum.
birden
En son bir şey oldu değil mi?
önce bir boşanma davası oldu.
Evet.
Boşanma davası sırasında Johnny Depp'in eşi Heard dedi ki bana şiddet uyguladı, şu uyguladı, bu uyguladı falan filan.
Evet.
Tabii adamın da biletini kesti yani.
Adamın hayatını kararttı. Yani şöyle oldu, bütün işlerinden oldu,
Evet.
Tabii.
işte anlaşmaları, sözleşmeleri iptal oldu, filmleri yapılmaz oldu falan.
Tabii.
Şimdi de Johnny Depp kadına bir dava açtı ve dedi ki ya ben bu işte mağdurum. Bu kadın beni haksız yere karaladı.
Evet.
Ben aslında bu kadar suçlu değilim. Bakın bu da bana bunları yaptı dedi ve ses kayıtları falan bir sürü şey çıktı ortaya. Olayın seyri birdenbire değil. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Buyurun.
Hayır yani ne düşünüyorum?
<laughs> Bence adam haklı.
Hepinize sordum.
Johnny Depp haklı. Ben ona hak verdim.
Bu şey oldu, Re-Me Too. Me Too'nun intikamı gibi oldu değil mi?
Abi ben sana söyleyeyim mi? Evet, aynen öyle.
Evet.
İkisi birbirine çok uzak konular değil. Şimdi diyeceksin ki Cem'cim bırak şimdi ahkam kesmeyi de, ama mevzu şu. Aşırı derecede pozitif ayrımcılığın sonunun manifestosu bu da. Yani abi falan filan, bu da böyle bir manifesto ve çok büyük prodüksiyon ve Johnny Depp oynuyor başrollerinde.
Yani o işler sizin öyle dışarıdan gördüğünüz gibi değil
Gördüğünüz gibi değil.
Yani ve bu elbette büyük prodüksiyon.
dedi. Tabii.
Niye? Çünkü mesela bu konu böyle neticelenip herkes evine gidebilir ama şu anda niye canlı izliyoruz mesela? Bir düşünelim.
Hepimiz heyecanla izliyoruz yani.
Evet, niye mesela canlı yayınlanıyor? Yani elbette bir selebriti olduğu için ama mesela bir öncekini canlı izlemedik. Yani ablanın haklı olduğu yeri canlı izlememiştik.
O da bayağı izlendi ama bu daha da çok izleniyor.
İşte ama bu şimdi tekrar bir karşılıklı bir tamam çünkü bir gene doygunluk oldu yani.
Çünkü bunda malzeme daha fazla elde.
Diyorum ya, böyle bir tuhaf bir denge meselesini gözetmeye çalışıyorlar. Bir şey fark ettim ben. Kurgu olan bir şey vardı ya, pozitif ayrımcılık. Kurgu olan ama hani yani şuna şöyle demeyelim, buna böyle şişmana şişman demeyelim. Eşcinsel şakalarını bir tek eşcinseller birbirine yapsın. Tıpkı olduğu gibi işte yani ne bileyim siyahiler ancak birbirine o meşhur lafı birbirine ancak onlar söyler, başkası söyle falan filan derken şimdi bu tasarım, tasarım, tasarım abi herkesin çok gadre uğramış topluluk var, kollayalım mollayalım derken elekten de bir sürü şey geçiyor.
Şöyle, o söyleyemez.
Mesela kadın deli, adam da deli. Biz bir tane deliyi seçiyoruz ve diyoruz ki yo yo bu deli daha haklı falan filan.
Bu deli haklı.
Şimdi anladım, bunu bize yaptırdılar, yaptırdılar. Şimdi diyor ki hayır hayır fikrimi değiştirdim, öbür deliye de bir söz ve hakkı verelim mi?
Aslında öbür delil de haklı varmış.
Ya ben yani bunu elbette hani O iki kişiyi ilgilendirdiği kısmı magazini beni ilgilendirmiyor. Bana bu manifestonun ne anlama geldiği beni ilgilendiriyor. Çok merak ediyorum. Neyin manifestosu bu?
Bambaşka bir bakış.
Evet.
Evet.
Yani mesela bu kadınlar hep haklıdırın
Sona erişimi.
Sonları.
onun bir filmini mi izliyoruz şu anda? Onun bitişini ya da biri bunu bitirmek istiyor. Ya bu konuyu.
Olabilir.
Evet.
Olabilir.
Olabilir vallahi.
Çok hoşuma gitti bu. Yani hoşuma gitmedi de çok
Ben öyle bakıyorum. Ben derin bak.
Bu bakış açısı enteresan geldi.
doğru.
Abi ben derin bakarım.
Evet, evet, enteresan geldi.
Bu seninle ilgili şeyler galiba haklı.
Derin bakarım abi. <laughs> Bones and Skulls.
<laughs> Sen derin, derin, derin mevzular var.
<laughs> Tabii. Abi nasıl bir derin bir teşkilat. Ben varım, Athena Gökhan var yani.
Athena Gökhan, Tarkan.
Athena Gökhan'ın olduğu yerde. Tarkan da var evet. Canım benim.
Siz ne çakalmışsınız. Bunca yıldır koynumuza yılan beslemişiz.
<laughs>
Hiç farkında değiliz yani.
Evet, böyle böyle yaparak. <laughs> Nasıl bir göz boyamak bu? İşte kuzu kuzu geldim diyor. Halbuki ne gündemi var değil mi?
Tabii meğer.
Ay canım benim.
Kaz Dağları'nda da evler.
Bir şey söyleyeyim mi? Valla ben Kaz Dağları'nda yer aldım evet.
Nerede Kaz Dağları'nda güzel mi? Aldın mı?
Da geçen sene. Geçen sene bu haber.
Ha, yeni aldın daha.
Bu haber.
Haberler çıkınca haberler boşa gitmesin diye aldın.
Abi o kadar çok televizyonda gösterdiler ki villası var diye. Ben şimdi koskoca...
Senin yüzünden değer arttı orada biliyorsun.
He?
Senin yüzünden 1000 liralık arsayı 5000 liraya satıyor şimdi orada.
Yok canım, benim yüzümden niye olsun? Beni kim tanır Kaz Dağları'nda ya?
Orada ne ayılar var seni tanıyacak. <laughs> Biliyorsun Kaz Dağları'nda ava çıkmışlar bir gün davullarla.
<laughs>
Ayılar ayı avına, sürek avına. Ayılar davulları duyunca başlamışlar oynamaya. Meğerse Çingenelerden toplanıp satılan ayılar, doğaya bırakılan
Ay.
Ah
ayılarmış.
Vay canım be.
canım. Ona odaklanmışlar.
Vuramamışlar, geri gelmişler tabii. <laughs> Ama işte böyle oluyor.
Tövbeler olsun. Neyse, Johnny Depp'in de buradan bayramını kutluyorum. <laughs>
Evet, Johnny Depp'i de kutluyoruz.
Geçmiş olsun.